Merhaba, bugün ilişkiler üzerine konuşacağız. Hani yazıyor ya bazı yerlerde ilişki durumun. Ben diyorum ki hikayede. Ne demek bu? Hepimiz ilişki durumuna girdiğimiz kişilerle mesela büyük bir heyecan duyduğumuz, midemizde kelebekler uçuştuğunu hissettiğimiz kişileri gördüğümüzde bir anda ne yapacağımızı şaşırırız. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki bu fizyolojik, kimyasal tepkinenin sebebi bizim bilinçaltımızda tetiklenen bir hikayenin ortaya çıkması. Bu da bizim 0-2 yaş veya 0-6 yaş sürecinde bağlanma şekillerimize uygun kişileri karşımızda gördüğümüz anda bunun tetiklenmesiyle ortaya çıkan bir tepkisellikmiş. Dolayısıyla annemizle, babamızla ya da küçük yaşlarda bağ kurduğumuz, sevgi bağı kurduğumuz insanlarla nasıl bir ilişki hikayemiz varsa yetişkinlik zamanında da ergenlik sonrasında da aynı tarz ilişkileri hayatımıza çekiyoruz ve bunları aynı ambiyansı oluşturacak şekilde düzenlemeye giriyoruz. Mesela terk edilmişlik varsa bizi terk edecek insanları seçiyoruz. Yeterince sevgi alamadığımız bir bağlanma varsa bizi sevmeyecek insanları seçiyoruz. Ve özellikle bu insanları tercih ediyoruz. Çünkü hikaye böyle başlamış. Hiçbir şey bilmeden geldiğimiz bu dünyada ilk gördüğümüz, ilk tanımladığımız şeyler bizim bütün hayatımızda tekrar tekrar kurgulanan şeyler oluyor. Anne ve babamızla ya da bize bakım verenlerle olan ilişkilerimize baktığımızda bu hikayeleri öğrenmemiz, bu ilk 0-6 yaştaki hikayelerimizi öğrenmemiz bu yüzden çok kıymetli. Orada yaşadığımız süreçleri, kişiler değişebilir, ortamlar değişebilir, biz değişebiliriz ama hikayenin özü çok fazla değişmez. Mesela bu konuda şema terapinin 18 maddesi vardır. Belli düzenekler halinde kategoriye ayrılmıştır. Düşünün, ben ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Sırılsıklam aşığım ve karşımdaki insan için bir sürü şey düşünüyorum. Sonra bir bakıyorum ki benim yıllar önce yaşadığım şeyi bana tekrar yaşatmaya başlıyor. Farkındaysam bunu çözebiliyorum. En büyük tetikleyicisi de kimyasal tepkime, yani o midemizdeki kelebeklerin uçuşması. Psikologlar diyor ki eğer kimyanız çok fazla etkileniyorsa o kişiden uzak durun. Çünkü kendini çözmeyen kişilerde bu kimyasal çekim çözülmeyen şeylerin tekrar tetiklenmesinin vesilesidir. Yani sizi terk eden bir ebeveyniniz varsa sizi terk edecek bir partner seçiyorsunuz. Yeterince sevgi göremediğiniz bir bakım vereniniz varsa sevgi göremeyeceğiniz bir partner seçiyorsunuz. Ve bu bütün hayatınıza da sirayet edebiliyor. Çünkü çözülmeyen şeyler kısım kısım çözülmesi gerekiyor. Ve hikayeyle oluyor aslında zaten bu. Orada bir hikaye var.
Eksik kalmış, tamamlanmamış, fark edilmemiş, anlaşılmamış, çocuk bedeninde onu keşfetmeye uğraşmış, olmamış. Sonraki süreçte tekrar aynı süreç başladığında ergenlik döneminde ya da yetişkinlik döneminde o hikayeyi tanımlamak, kendi içindeki o bariyeri atlatmak için aynı tarz düzenlemeler kurmaya başlıyoruz. Farkında olmadan. O yüzden yine farkındalık diyeceğiz. Fark etmemiz önemli. Mesela bu konuda en güzel çözüm de şudur. Biriyle ilişkiye girmek istiyorsunuz ya da hayatınızda birinin olmasını istiyorsunuz. Nasıl bir insan olmasını istiyorsunuz? Beklentiniz ne? Mesela bunu bir sayfaya yazın. İşte yakışıklı olması, işte kariyerli olması, entelektüel olması, anlayışlı olması vesaire. Liste neyse, sizin aklınızda olan şeyler neyse onları yazın. Sonra da karşısına şöyle bir şey yazın. Sizde neler var? Evet, beklediğiniz bunlar. Sizde neler var? Ya da bu bekledikleriniz sizde ne kadar var? Çünkü insan kendinde olmayanı arıyor. Bazen de kendindeki eksikliği tamamlamak için başka biriyle bir ilişkiye giriyor. İlişkiler o yüzden tamamlanma ihtiyacıyla başladığında birliktelik halinde değil de birbirine yaslanma şeklinde yürüyor. En güzel ilişki şekli iki kişinin kendi ayakları üzerinde yürürken el ele ilerlemesidir. En temelde bunu hazırlamak lazımdır. Tamamen onu kapsamak ya da senin kapsaman şeklinde değil de yan yana iki dünyanın birleşim halinde ve isteyerek yan yana ilerlemesidir en güzel ilişki tarifi. Bunun çok farklı düzenlemeleri de vardır. Ne istediğini bilmek en önemli şey ve istediğin şeyler sendeki yansımasıyla birlikte keşfetmek. Hani biraz önce dedik ya, listede ne var? Sen ne bekliyorsun? Sende ne var? Ve karşı tarafa ne sunacaksın? Bir de en temelde şu var, beklenti içinde olmak. Yani bir ilişkiye girdiğiniz zaman çok fazla beklenti olursa çok fazla hayal kırıklığı olur. Bir de ne istediğinizi söylemek de önemli. Bazen zihin okuma yapılması isteniyor ya, sanki çocuksunuz, anneniz sizin her istediğinizi biliyor. Ağladığınız zaman yemeğinizi, oyuncağınızı, altınızı temizlediği gibi karşınızdaki partnerden de aynı hissiyatı ve beklentiyi ister bir halde olabiliyoruz. Bu da bizim hikayemiz. Açık olmak en güzeli. Ne istiyorsun, ne şekilde istiyorsun, sende ne var ve neleri değiştirmek istiyorsun? İlişki durumun hikayende saklı. Hangi hikayelerde ne tür ilişkilerle karşılaştın? Mesela hangi tarz ilişkiler senin etrafında var? Bunların farkında mısın? En çok duyduğun hikayeleri bu konuda keşfetmek çok önemli. Ve gerçekten ne istiyorsun? Bazen ilişkiler başlar ve biter. Bitişlere de hazır olmak lazım. Oradaki etkin vedayı da sunmak lazım. Her ilişki sonsuza kadar sürecek diye bir şey yok. Kaliteli veda da güzeldir. Bunun da farkında olarak yola çıkmak önemli. En temelde şunu da söyleyebiliriz ilişkide. İhtiyaçları belirlemek. Karşı tarafın ihtiyacı ne? Benim ihtiyacım ne? Şu anki duygum ne? Onun duygusu ne? Ve ben bunu bir ricayla, bir orta noktayla nasıl telafi ederim, nasıl düzenleyebilirim?
Buralardan da bakabiliriz. Ama en temelde şunu hatırlayın. En eski hikayeleri bulun. İlişkiyle, partnerle veya evlilikle ilgili çevrenizdeki, ailenizdeki tekrar eden hikaye ne? Belki anne babanızın hikayesini devam ettiriyorsunuz. Kim bilir? Belki amcanızın, belki abinizin, belki teyzenizin, bilmiyoruz. Ama hikayeyi keşfederseniz siz kendi hikayenizi yazmaya başlayabilirsiniz. O onların hayatları, o onların seçimleri, o onların ilişkileri, o onların evlilikleriydi. Siz kendi ilişkinizi, kendi tercihlerinizde, kendi hikayenizde bulabilirsiniz.